Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Kerem Bursin köpeği Hector'la muhteşem fotoğraflar paylaştı. Ben de bu tatlı görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Kerem Bursin'le ve Hande Erçel'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.